Bir an önce güvenlik güçlerine teslim olsunlar. Doğan, eğer beni duyuyorsan.
Aynı bu şekilde devam edelim arkadaşlar.
Çok değerli arkadaşlar, bugün Diyarbakır annelerimizi eşimle beraber ziyaret ettik. Onlarla hasbihal ettik. Onlar dokuz yüz doksan bir gündür evlat nöbetindeler. Bölücü terör örgütü ve onun işbirlikleri tarafından kandırılan ya da zorla dağa çıkarılan evlatlarını istiyorlar. Evlatlarının feryadını dile getiriyorlar. Bu anlamda biz de buradaki annelerimizin, buradaki babalarımızın, ailelerimizin yanındayız. Daima da yanında olmaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Ben evladıma hasretim. H D P artık milletin partisi olamaz, halkın partisi olamaz. Meral Danış Beştaş diyor ya, ben biliyorum evlatları ölmüş. Nasıl bir vekildir ki diyor evladı ölmüş. Ben bir komşuma bile evladının öldüğünü söyleyemem. Yani onları istemiyoruz, H D P'yi istemiyoruz. Artık bıraksınlar yakamızı. Çocuk katili, onlar H D P bir parti olamaz. Onları mecliste istemiyoruz artık. Yeter diyoruz, çocuklarımızı versinler. Onları mecliste istemiyoruz artık. Yeter diyoruz, çocuklarımızı versinler. İstiyoruz evlatlarımızı. İnşallah evlatlarımızı alacağız.
Ben bu kapıda kalkmayacağım. Kalkmayacağım, kalkmayacağım. Ya benim ölümüm ya benim oğlum. Teşekkür ederim.
Nihat al fotoğrafını bana söyler misin? Ha.
Söyle söyle. Görüyorsunuz dokuz yüz doksan bir gündür biz bu halkın çocuklarını çalan partinin önünde biz evladımızı isterken Sayın Valim yaklaşık on bir aydan fazladır kepenk kapattılar gittiler. Suçlu insan kaçar. Bakın bu çocuklarımızın üzerine H D P milletvekilleri siyaset yapıyorlar. H D P milletvekilleri zaman zaman diyorlar ya biz Kürt için mücadele veriyoruz. Yalan söylüyorlar. Biz de Kürt'üz. Biz Kürtlüğümüzle de gurur diyoruz. Ama Kürtlük on dört on beş yaşındaki çocukları Kandil'e göndererek olmuyor bu işler Sayın Valim. Bakın görüyorsunuz. Ben burada bir acılı baba olarak dokuz yüz doksan bir gündür ben burada evladımı istiyorum. Ama bazı muhalefet parti liderleri maalesef bizi görmemezlikten geldiler. Siz bir vali olarak bakın Diyarbakır'a atandığınızda ayağınızın tozuyla buraya geldiniz ve geldiniz burada acımızı paylaştınız. Ben bir baba olarak şeref verdiniz ve sizi alkışlıyorum. Allah sizden razı olsun.